Herkese merhaba ve günaydın. Biz Mihrimah için söylemiştim, randevumuz vardı psikoloji laboratuvarında. Geldik. Şimdi böyle işimiz bitti. Sadece randevu alacağız tekrar. Meyve suyu falan içiyoruz. Mihrimah birazcık burada oyalanıyor hava güzelken. Dedik Buğra'yı da böyle 2.80 yatsın. Biraz hava alsın. Eve gidince zaten anlatırım. Hiçbir problem neredeyse yok. Sadece dille ilgili sorun var. Onun haricinde bir problem yokmuş. Eşim zaten gitti. Yanında görüştü. Görüştüğü kişi Murat uzman mı ney?
Pedagog.
Pedagog. Uzman pedagog. Psikiyatr. Psikiyatr.
Psikiyatr.
Üstüne düşersin anneciğim. Hadi git kay bakalım. Bebişim. Bebişim diyor. Bura. Emziğin nerede aşkım? Hı. Bir tek şu an birazcık yüzü sanki soğuk gibi.
Aferin kızıma. Kay.
Kay bakalım. 1, 2, 3. Kaydı. Yaşasın. <laughs> Eyvah, düşüyordun değil mi? Düşüyordu.
Aferin kızıma, çok güzel kayıyor.
Evet hadi kay aşkım. Hadi 1, 2, 3. Yaşasın. Aferin sana kızım. İşte park. <laughs> Bay bay yap kızıma.
Bay bay kızım. Görüşürüz kızım. Dikkat et.
Ne oldu Buğra? Sen de mi meyve suyu istiyorsun ha? Sana meyve suyu yok. Mirman lafıyla meyve süt. Meyve süt yok sana. Üşüdün mü kızım? Montunu giyecek mi?
Mont yok.
Mont burada bak. Giyeceğim montunu.
Didi didi.
Üstüne düşme, tamam mı?
Otur.
Tamam, oturuyor kızım. Gitmek istemiyor benim kızım ama Buğra'yı senin kucağına vereyim, biraz üşümesin.
Hangisi bu?
Hanimiş Buğra? 3 söyle.
Çık çık kuleye.
Kuvak vak vak kuvak vak vak. Bitti. Bir daha söyle. 1, 2, 3 söyle. Şimdi Murat randevu almayı... Mihrimah sürme pis. Randevu almaya gitti yani sonuç şu, psikolog görecekmiş. Pedagogla görüştüler. Zeka testi vesaire yapıldı. Burada anlatayım en iyisi o yokken. Burada beklerken size anlatayım. Pedagogla görüşmüşler işte. Test olarak böyle şekiller, küpler falan vermişler. Onları yapmış. Ondan sonra işte böyle bir şekil yapmış. Bunun aynısını yap demiş. Mihrimah aynısını yapmış. Demiş ki otizm ve zeka geriliğiyle ilgili hiçbir problemi yok. Sadece dikkat eksikliği var demiş. Bir de biraz hareketli ki yeni bir ortam olunca Mihrimah daha çok hareketlenmiş. Orada hiç durmamış. Belki demiş hiperaktif olabilir demiş. Hiperaktif olabilir demiş. Ama o büyük ihtimalle yeni bir ortam olduğu için Mihrimah normalin böyle ileri düzey hareketlendiğini düşünüyorum. Öyle huyları var zaten Mihrimah. Sadece demiş dil eğitimi için diliyle ilgili sorun var demiş. Siz demiş çocuğa demiş bebek gibi davranıyorsunuz demiş. Bebek gibi davranmayın, artık büyüdüğünü hissetsin, odasına ayırın demiş.
Haço, haço, haço.
Artık Mihrimah'ın odasında ayıracağız.
Anne, haço.
Efendim anneciğim. Hapşı. Şimdi bundan sonraki sürecimiz şöyle olacak. Psikologlar randevu almaya gitti Murat. Buğra'yla birlikte.
Anne, kapı, kapı, haço, haço, kapı.
Tamam, eve gidince açarım hapşı sana. Psikologdan randevu alacak. Psikoloğa gideceğiz. Psikolog sonuca göre işte bize rapor çıkaracak ve dil eğitimine kesinlikle başlayacak. Dikkat eksikliği var demiş. Bu dikkat eksikliği çok önemli. Hani dikkatli olamıyor. Yani dikkati dağılıyor. Bu dikkatin dağılması da çok önemli. Okulda falan çok sorun yaşar demiş hani. Dikkatli olmadığı için. Ay aşkım düşeceğim. İşte o yüzden de belki demiş ufak bir ilaca da başlayabilir demiş ama belli olmaz o da demiş. Hani şu an burada çok hareketli gözüküyor ama dediğiniz gibi ise yani ben dediğim gibi hareketli tamam ama yaşının getirisi bir hareket var. Mihrimah'ta ileri düzey bir hareketlilik, yani hiperaktive derecesinde bir hareketlilik yok. O da yeni ortam olduğu için orada hiç durmamış yani. Ben zaten tahmin ediyordum hani Mihrimah durmayacağını. Ya bu şekilde bundan sonraki süreçlerimizde diğer vloglarımda anlatırım artık size. Biz eve geldik. Pedagogun eşime verdiği kağıtlar var. O kağıtlarda şeyler yazıyor işte.
Anne, ya,
Efendim aşkım. Evet. Meyveler. Kartonlar, renk renk kartonlardan kesin, biçin, işte yapıştırın. Hani birinci sınıfta yaptığımız el işi dersi var ya.
Ondan yapın diyor. Bir de işte kalem verin, kağıt verin, boyama falan yapsın diyor. Mihrimah zaten boyama yapıyor. Boyama kitapları da var. Evet aşkım elma. Boyama kitapları da var Mihrimah. Şu an pastel, işte kuru boya olsun, keçeli boya olsun, onlar var. Hep onları kullanıyor. Bir tek sulu boya almamıştık Mihrimah. Çünkü Mihrimah hani normal bir boyayı her yere süren çocuk yani. Onu da her yere dağıtır sürer diye almamıştık ama onu da alacağız. Bugün efendim aşkım.
Anne.
Elma evet. Bugün işte kozalak toplamışlar. Orası biraz ormanlık bir alanda hastane. Kozalak toplamışlar babasıyla. Sulu boyayla onları boyar. Taş toplarız dışarıda olduğumuz zaman, eve gelince onları boyar. Hani böyle artık masanın üstünde böyle sadece sağa sola götürmeden bir şekilde, çok dağıtmadan, çok sağa sola mahvetmeden sulu boya kullanacağız. İşte bu akşam eşim renk renk kağıtlar, mukavva, kartonlar, renk renk kartonlar alacak. İşte makas kullanması gerekiyormuş Mihrimah. Biz hani makas vermedik sonuçta tehlikeli diye. Güvenlikli çocuk makası alacak. Onlarla keseceğiz. İşte yapıştırıcılar var biliyorsunuz. Yapıştırıcı. Uhu tarzı değil ama böyle sürmeli yapıştırıcı alacak. Hani o daha güvenli diye. O tarz şeyler alacak. O zamana kadar da biz akşama kadar dedik böyle ufak ufak etkinlik ki ben özellikle gel oturalım yapalım demiyorum. Yani maşallah Mihrimah bu konuda çok iyi. Aldı yapbozları tek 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 getirdi, burada kendi kendine takıyor. Bu yapbozları da öneririm gerçekten. Bunlar hani çok eğitici yapbozlar. Şu mesela çok da pahalı şeyler değil. Şu kıyafetleri giydirdiği, bir de şu müzik aletleri olan, onun normalde pili bitti. O müzik aletleri mesela piyano koyunca piyano sesi çıkarıyor. Gitar koyunca gitar sesi çıkarıyor. O 150 falan ama ben almadım. O bana görümcemden geldi. Şu kıyafetli olanlar da 110 lira falan. Bunlar çok pahalı. Hani bunları ille de almanıza gerek yok. Sonuçta aynı işlevi görüyor. Şu diğerlerini ben bir vlogumda paylaşmıştım. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama 14 lira vermiştim galiba tanesine. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Daha pahalı olabilir ama yani 20 liradan fazla değil. Bunların kötü yanı...
Anne.
Efendim aşkım.
Çiçek.
Evet aşkım.
Aa,
Tutma yerleri çıktı ama tutma yerlerini Mihrimah çıkar. Der çocuk çıkarmaz. Bizim kız böyle şeyleri inceleyip çıkarmayı çok seviyor.
çay, çay.
Şu an zaten öyle söküp takabiliyorsa o tutma yerleri daha küçük çocuk için gerekli. Daha küçük çocuk da zaten o tutma yerlerini çıkarmaz kolay kolay. Şimdi böyle böyle işte anlatıyor, konuşuyor. Şimdi bıraktı aslında, tam o anda çekmedim hani dikkati dağılmasın diye. Armut, karpuz, elma hepsini söyleyerek takıyor. Şekilleri de aynı şekilde. Ki şekilleri falan öğretin diyor o kağıtta. Mihrimah bayağı zamandır bunları aldığım zamandan beri şekilleri falan öğrendi.
Yani Mihrimah öğrenmeye açık bir çocuk. Öğretmek gerekiyor. Öğrenmeye açık bir çocuk. Hani aslında öğretmek gerekiyor dedim de ille de uğraştırmıyor yani. Kendi istediği her şeyi öğreniyor. Böyle ben o kağıtları bir de size göstereyim. Artık yarına da gelirse bizim kartonlarımız falan, makasımız keseceğiz, yapıştıracağız. Beraber yaptığımız etkinlikleri size paylaşırım. Bu kağıtları size göstereceğim ama hani uzun uzun okumayayım, şöyle size göstereyim. Okumak isteyen olursa da şu bir dakika, doğru, evet. Okumak isteyen olursa da durdurup okusun. Çünkü ben okumaya kalkarsam bayağı da uzun sürer. Bu bize, bir dakika aşkım. Bu bize pedagogun verdiği şeyler.
Anne.
Böyle. Şimdi arkasını çevireyim. Bu 3-6 yaş için olanlarmış. Gözüküyordur inşallah. Bu şekilde. Bir de diğerini alalım.
Anne.
Mihrimah al bunu bakayım, onu ver bakayım bana. Bu da kaç? 2-3 yaş arası olanlar içinmiş. Mihrimah şu an 3,5 yaşında olduğu için ikisinin arasında olduğu için ikisini birden vermiş. Böyle mesela her gün müzikle dans edilebilir diyor. Çocuğunuzla çorap kuklalar hazırlayabilirsiniz diyor. Merdiven çıkmayı öğretebilirsiniz diyor. El yüz diş fırçalıyor. Bunları hep yapıyor Mihrimah. Zaten bu 2-3 yaşmış. Ondan sonrasına artık biz yapmaya başlayacağız. Ondan sonraki yani mavi kağıtta. Mavi kağıtta da zor okunuyordu. Bunda kolay okunuyor. İşte kutular üst üste dizmek, bunları hep yapıyor. Daire, kare, üçgen şekilleri tanıtabilirsiniz. Bunları zaten biliyor Mihrimah. Şu özellikle araba, silah yerine Lego benzeri değişebilir türden oyuncaklar daha yararlıdır diyor. Mesela bu tarz bultaklar. Alacağım birkaç tane daha. Böyle yani bu kadar. Bunları pedagogun verdiği şeyler. Bunları siz okuyun diye okumak isterseniz durdurup okursunuz. Hani çocuk gelişimi için önemli şeylermiş bunlar. Biz de bunları yapacağız. Dediğim gibi çoğunu da yapıyoruz yani. Bir tek şurada mesela yumuşak hamurla çeşitli şekiller yaratın. Bunları hep yapıyoruz. Giysili eşyaların, oyuncakların renklerini öğretebilirsiniz. Biliyor bunları mesela. Kağıt üzerinde daire, üçgen şekilleri falan. Bunları ben çiziyorum. Mihrimah çizemiyor. Bu arada pedagog demiş ki çizgi, kağıtlara böyle çizgi çizmeyi, hani ilkokulda öğretirler ya, çizgi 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 sonra şekil şekil. Onları öğretin demiş, gösterin demiş.
Anne.
Hani ben onları aslında gösterirdim Mihrimah ama özellikle öğretmedim ki okulda yaparken sıkılmasın okulda. Çünkü biliyorsunuz sayfalarca çizgi çiziyorlar. Artık bildiği bir şey olursa sıkılır diye öğretmedim ama onları da öğreteceğim. Dediğim gibi bundan sonra Buğra böyle huylu olduğu sürece, uyuduğu sürece Mihrimah'la böyle ilgileneceğim artık. İlgileniyorduk zaten ama daha çok, iki katı ilgilenmek gerekiyor. Ya biraz böyle ev işini falan boşlamak gerekiyor demek ki. Ama ne olursa olsun artık akşamları da Ev işlerine bakarız. Gündüzleri kızımla ilgileneceğim. Buğra'dan kalan vakitlerle ki Buğra da zor bir bebek. Yani çok böyle kaka sorunu yaşıyor, bilmiyorum. Onun için de zaten sağlık ocağında yarın kontrolü var. Boy ve kilo gelişimi kontrolü var. Onu yaptırdıktan sonra çocuk doktoruna götüreceğim. Aslında oradaki çocuk doktora soracağım. Büyük ihtimalle çocuk doktoruna yönlendirecek. Çocuk doktoruna yönlendirirse de o tarafa gideceğiz. Boya. Evet aşkım. Şimdi Mihrimah'ın uyku saati geldi. Buğra da uyuyor. Ben Mihrimah'ı uyutayım. Şimdi eşim gelirken kırtasiyeden bir şeyler almış Mihrimah. Hani pedagogun söylediği şeylere göre zaten anlatmıştım. Böyle hani bu tarz etkinlikler yapmamız gerekiyormuş böyle. Kesme, biçme bir şeyler falan. Onları size göstereyim neler almış. Biz de artık bunların için böyle internetten falan bakacağım neler yapabilirim, ne yapabilirim diye. Öyle etkinlikler, el işi falan yapacağız. Şöyle renkli kartonlar küçükken belki hatırlarsınız hep yapardık bunlarla. Böyle sarı, yeşil, siyah var. 3-4 renk almış. Artık bunlarla bir şeyler yapacağız. Sonra şöyle mukavva kartonunu bilirsiniz. Bunları da 2 tane almış. Küçükken böyle mesela bunlardan evme bir şeyler yapardık. Artık bulacağız neler yapacağımızı. Ve Mihrimah böyle sulu boya almak istiyorduk ama etrafı çok mahveder diye almıyorduk. Kozalak falan toplamıştı. O kozalakları falan boyarız bununla, etkinlik yaparız. Ne bileyim taş toplar, taşları boyarız. Öyle bir etkinlik yaparız bununla. Sonra pastel boyayı çok seviyor. Pastel boyaları da var ama mahvetti, kırdı böyle. 2-3'e kırdı. O yüzden pastel boya da al dedim. Pastel boya almış. Sonra şu el işi kağıtları bilirsiniz. Renk renk var galiba içinde. Hepsini açamıyorum. Maviyi görüyorum. Pembe, sarı. Ve el işi kağıtlarını da biliyorsunuz. Küçükken bol bol oynardık. Bunlar. Şöyle bant. Sonra şu an burada yapıştırıcı almış. Şeffaf yapıştırıcı. Bir tane de şöyle puzzle. Bu puzzle'ı biraz zor yapar aslında ama yani deneyebilir. Yapıyor aslında ama bu çok çok büyük. Şöyle ikinci puzzle'ı. Ve boyama kitabı demişti ama boyama kitabını göremiyorum. Aynen boyama kitabını ya içine koymadı ya da başka bir yerde şu an boyama kitabı. Bir de ben ondan makas istemiştim. Makası unutmuş bu. Çocuklar için makas oluyor. Belki biliyorsunuz böyle plastik kesmeyen makas. Yani çocuğun elini kesmeyen şeyleri kesiyor, kağıtları. Elini kesmiyor. O tarz bir makas alacak, unutmuş. O makası da alırız. Ondan sonra etkinlikler yapacağız artık. Zaten yapıyorduk ama böyle bu derece büyük çocuk etkinlikleri yapmıyorduk. Bunlarla bir şeyler kes, biç, yapıştır. Onları yapacağız artık. Şekiller keserim mesela. Kare, yuvarlak, kalp bir şeyler keserim. Onları yapıştırtırım ona. Renk renk olabilir. Yaparız, beraber yaparız, size de gösteririm. Bu akşam yemekte taze fasulye. Taze fasulye buzluktan çıkardığım için pişerken biraz dağıldı. Pilav ve tarhana çorbası var. Tarhanaları görümcelerim yapmış. İkisi ayrı yapmış, ikisi ayrı ayrı göndermiş. Çok da güzel, doğal. Bize afiyet olsun.